Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Fatih'in emaneti İstanbul'a dev kilise projesi Ayasofya'nın intikamı mı? Değerli izleyenler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı'nın yürüttüğü Saraçhane Arkeopark Ziyaretçi Merkezi projesiyle ilgili çarpıcı bilgilere ulaşıldı. Bizans İmparatorluğu'nun en büyük bazilikaları arasında gösterilen, Ayasofya'ya benzerliğiyle bilinen Aziz Polyektus Kilisesi'nin kalıntıları üzerinde yeniden yükseltilmesi için düğmeye basıldığı belirlendi. on beş asır önceki Bizans Kilisesi'ni ihya etmek için çalışma başlatan İ B B'nin bu hamlesi, Ayasofya'nın intikamının mı alınacağı sorusunu da beraberinde getirdi. Edinilen bilgiye göre yapım tarihi altıncı yüzyıla dayanan Aziz Polyektus Kilisesi günümüzde Fatih ilçesi İskenderpaşa Mahallesi'nde yer alıyordu. bin iki yüz iki bin iki yüz dört yılları arasında gerçekleşen dördüncü Haçlı Seferi'nde İstanbul'da yağmalanan yapılar arasında yer alan Aziz Polyektus Kilisesi, Bizans İmparatorluğu'nun en büyük ibadethaneleri arasında gösteriliyor. Aziz Polyektus Kilisesi'nin ihya edilmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılında harekete geçtiği öğrenildi. İ B B Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı'nın gerekli çalışmaları yapabilmek için Anıtlar Kurulu'na başvuruda bulunduğu belirlendi. İ B B Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı'nın Saraçhane Arkeopark Ziyaretçi Merkezi projesi kapsamında ikinci Ayasofya olarak nitelendirilen Aziz Polyektus Kilisesi'nin yeniden ayağa kaldırılmak istendiği kaydedildi. İ B B Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı Kültür Varlıkları Projeler Müdürlüğü'nün yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihli yazısıyla Fatih İlçesi İskenderpaşa Mahallesi dokuz yüz kırk bir ada üç parsel ve katastral boşlukta kalan Polyektus Kilisesi kalıntılarına ilişkin rölöve, malzemeyle hasar analizi paftaları, sanat tarihi raporu ve gerekli belgelerin değerlendirilmesini talep ettiği öğrenildi. İstanbul dört numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde İ B B'nin talebini kabul ettiği saptandı. İ B B tarafından Anıtlar Kurulu'na yapılan başvuruda Aziz Polyektus Kilisesi'nin kalıntıları ile ilgili çalışma yapılacağı bariz şekilde anlatılıyor. Anıtlar Kurulu'ndan izin alan İ B B'nin bölgede başlattığı çalışma kapsamında bazilika kalıntılarının gün yüzüne çıkarılması için zeminin on beş metre kazıldığı belirtildi. Geçtiğimiz ay yapılan başvuruyla devasa bir alanda kilise kalıntısı araştırması yapılmak istendiği kaydedildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bölgede bir yıldır yürüttüğü çalışmaların kapsamını genişletmek üzere Anıtlar Kurulu'na müracaatının neticesi merak ediliyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.